E, söyle. Yani zaten ertesi gün tam anlamıyla arama çalışmaları başlıyor.
Yani ben size hangisini bağlandıysam ne bileyim yani. Herkes gördü bunu. Ben hangine diyeyim de.
Ertesi gün diyorsun ki arama çalışmalarına katıldık.
Gittim.
Ben o zaman sizin köye sesleneyim. Yani e, köylüler de...
Mutlaka bağlanıyorlardır. Bağlanamıyorlar buraya Didem abla. Söylüyorlar bak bana.
Arkadaşlar ihbarlara bakar mısınız?
Hepsi telefon açıyor.
Arayanlar var mı köyden?
Bağlasınlar ya.
Köyden arayanlar varsa bağlayın yani. Söyle Celal. Ama Celal de diyor ki biz diyor annemle beraber, yani baban başka bir yerdeymiş galiba.
Evet.
E, fakat siz arama çalışmalarına katılmışsınız.
Katıldım, evet. AFAD ekibin müdürleri başlarındaki hanımefendi de vardı.
Ercan gördü mü Muhtar Ercan sizi?
Ercan telaşeliydi. Belki de görmüştür, bilemem o konuda.
Hı hı.
Bir bilgim yok. Fakat aramalara katıldım Didem Hanım.
Kimle katıldınız Celal Bey?
Kesinlikle katıldım.
Kim vardı yanınızda köyden?
AFAD ekibiyle e, Ercan yedi, yedi belik yaptı.
Köyden kim vardı?
Şöyle işaret etti. Siz bu tarafa, siz bu tarafa diye.
Yedi, yedi kişi yani yedi grup yaptı.
Evet.
Grup grup aradınız yani.
Evet. Grup grup köyün etrafına dağıttı hocam.
Yani köyden birisi de var mıydı yanınızda, onu soruyorum.
Buyur.
Köyden de birisi var mıydı yanınızda sizin?
Varlardı hocam.
Kim?
Ee, Hüseyin Gözettiği benim bir arkadaşım vardı. Bir de rahmetli Şahin Ağa'nın Ramazan
Sizi gören vardı yani.
Diyorum Didem abla bir hafta sonra.
vardı.
Bak bir hafta önce ya diyorum bak.
Yok, ertesi sabah Didem Hanım.
Jandarması, AFAD'ı bunların evinin önüne tamamen arabalar duruyor akşam. Yani o memleketin, o köylerin adamları buraya yığılıyor. Adamlar içeriden çıkmıyor, içeriden. İçeriden çıkmıyor.
Çıktık, niye çıkmayalım ya?
Buna herkes şahit bak. Başka köylere sorun. Başka köylerde aynısını anlatacak. Eğer ben ben yalan söylemiş olayım. Keşke ben şu an yalan söyler olayım. Ama bağlanacaklar inşallah. Size söyleyecekler yani.
Ama şimdi biraz daha öncesine gidelim. O arama çalışmalarına dönerim. Onunla, onunla ilgili çünkü o gün neredeydilerle ilgili bazı çelişkiler var. Şevik ailesi biraz çelişkili konuşuyor, haklısın. Birazdan sorarım onları ama şimdi şu köpeklerinizi önce sen mi onların köpeklerini öldürdün?
Hayır bunlar yaptı.
Önce siz mi öldürdünüz köpeklerini?
Hayır Didem Hanım. Ben e, kardeşimle birlikte orman işçisi olarak çam ekiminde çalışıyorduk.
Tamam.
Bunun amcaoğlusu Kerim Şahin dedi ki benim emmoğlunun köpeğini dedi siz mi öldürdünüz dedi.
Hı.
Ben de şok oldum. Ulan ne köpeği falan dedim ona. Dedi böyle böyle zehirlenmiş dedi. Eve geldik akşamına, babama dedim ki adamına ara. Yavuz adamı ya babamın.
Hı hı.
Babama dedim sert çıkıştım, adamına ara. Köpeği zehirlenmiş diye bizim hakkımızda yalan söylüyor baba dedi.
Hı hı.
Babam bunu aradı, bu telefonlarına cevap vermedi Didem Hanım. Madem biz zehirledik, ara jandarmayı, ara olay yeri incelemeyi, suçluysak götürsünler Didem Hanım.
Niye aramadın?
Yalan Didem abla.
Aradın mı?
Ben bas bas bağırdım evin onların. Nereye çıkmadılar?
Jandarmayı aradın mı?
Hayır aramadım. O zaman zaten çocuk kayıp değil bak. Üç ay önce.
Önemli değil ama. Ama sana köpeğini öldürmüşler sonuçta.
Tamam bak aramadım ben. Üç ay önce diyorum bak. Bas bas bağırdım ben. Nerede çıkmadınız?
Kim ya? Sen gelip insan gibi kapımı tıkılattın mı?
Heh, bak döner o tarafa, gördün mü?
Söylüyor mu?
Kahveden geldi Didem abla. Eşim kahveden geldi. Çağlan dışarıya çıkın dedi. Ne oldu? Köpek zehirlenmiş dedi. Ne verdiniz köpeğe? Köpeğe düzgün yalını verdik dedim. Köpeğe zincirden saldı. Köpek bir düşüyor bir kalkıyor. Köpeğin ağzından artık köpükler dökülmeye başlamış Didem abla.
Hı.
Köpek düşüp kalka düşüp kalka biz köpeğin ağzına bu artık söylenerek söylendi biraz bağırdı çağırdı yukarıya çıktı.
Biz bir kere o tarafa hiç geçmiyorduk Didem Hanım.
Ben çocuklara
Öncelikle bunu da belirteyim.
Bak ne diyor?
çocuklarla beraber ben köpeğin ağzına yoğurt ayran dökmeye çalıştım. Köpek yere düştüğü için hep yere gitti. Köpeğin ağzına alta içine gidermeye şansımız yok.
Celal diyor ki biz o tarafa geçmiyorduk diyor hiç.
Geçmiyorduk Didem Hanım kesinlikle.
Camlar orada Didem abla, benim kapımın zaten duvarıyla benim kapıyla şey karşı
Onların dam o
Geçmiyorduk abla.
karşıya. Camı üstü cam zaten.
Ben seni, biz senede bir sefer geçerdik.
Köpeğim orada bağlı.
Bir söyle.
Dama çadır branda çekerdik.
Hı hı.
Kenarını taşlıyorduk. Bir daha o tarafa hiç geçmiyorduk. Kesinlikle.
Zaten dip dibesiniz ama zaten.
Evet.
Ha, dip dibe her şeyi görüyorsunuz.
Köpek onların camının altında bağlı diyor.
Abi benim karşım hocam, benim evimin önü bak.
Yakın yani.
Ben şu karşım işte şurası.
evi gösterseniz
Böyle. Bunların evinin yönü öbür tarafa. Sadece bunun üstü de aynı cam. Evi yine bana bakar yani. Ee, pencereleri şeyleri. Kapı girişi öbür tarafta.
Ümmü diyor ki orada diyor çocuğu koruyan, koruyan o güvenliği sağlayan köpeği öldürdüler. Arkasından benim çocuğuma bir şey yaptılar diyor.
Hep yalan Didem Hanım. Kesinlikle yalan. Biz o kadar cani bir insanlar değiliz.
Ama yani
Yani madem bizden şüpheleniyorlardı, jandarmayla geleselerdi.
siz bir gözaltına alınmışsınız zaten. Ama sonra serbest bırakılmışsınız o dönem. Değil mi? Gözaltına alındınız.
Hangi konuda Didem Hanım?
Ya, Ya- Yasin'in kaybolmasıyla ilgili bir gözaltına alındınız değil mi?
Evet. Evet, çok karakola gittik geldik. Silahlarımız da gitti geldi.
Hı hı.
Bir sürü şey oldu yani.
Arkasından da serbest bırakıldınız.
Evet.
Durane Hanım, siz o evinizden baktığınızda Ümmü ile ilgili neler görüyordunuz? Neler yaşanıyordu karşı evde? Yani Yavuz, e, annesi Akile, Ümmü...
Bak hele, bak hele Didem Hanım, bütün yalan söylüyor, yalan.
Hı. Nesi yalan? Hangisi yalan?
Ben doktordaydım, Merem araştırmada doktordaydım ben Didem Hanım. Ben ocağın beşinde gittim, Şubat'ın on üçünde buraya, Mart'ın on üçünde köye geldim.
Ama oğlun da diyor ki arama çalışmalarına beraber katıldık.
Yalan söylüyor.
Ay o zaman oğlun yalan söylüyor.
O Ümmü var ya,
Beş, be, bir dakika dur dur dur.
yine bana vurdular.
Beşinde gidip on üçünde geldiysen arama çalışmalarına katılamamıştır annen. Nasıl katılsın?
Dördünde kaybolmadı mı çocuk?
Ben katıldım Didem Hanım.
Dördünde kayboldu çocuk.
Nisan dört ya.
Dört.
Öncesini söylüyorsun.
Öncesini mi söylüyor?
Öbür kardeşimle gitti.
Mart'ta döndüm diyor.
Mart'ı söylüyor Didem abla, çocuk
Ha, Mart ayını söylüyor.
Tabii tabii.
Mart'ta kaybolmadı ki, çocuk Nisan'ın dördünde kayboldu.
Annem öbür kardeşimle gitti. Ben köydeydim. Ben koyun otlatmadaydım.
Ne diyorsun Durane Hanım, anlamadım ben.
Tarihleri karıştırdı o.
Tarihleri mi karıştırdın?
Bak hele.
Söyle canım.
Ben hastanede Meryem araştırmada nörolojideydim ben. Ben Mart'ın on üçünde köye geldim.
Ne zaman ne zaman?
Ben kış çocuk kaybolduğu sene kışın ben doktorda kışı çıkardım. Mevlüt kardeşimin yanında, emmimin oğlanların yanında, oğlumun yanında.
Ya Durane, Durane ablacığım sen e, oğlun, oğlun Celal'le birlikte çocuğu arama çalışmalarına katıldın mı katılmadın mı?
Ben üç ay
Annem gidemez Didem Hanım. Annem rahatsız.
ben katılmadım, ben hasta yatırdım, ben felç oldum, felç.
Sen evdeydin ama sen kimle katıldım dedin az önce öyle demedin mi?
Ben arkadaş yok.
Annem de ben de.
Ben e, kaybolduğu gün akşam,
Sayrettin Ağa'yla, komutanlarla Sayrettin Ağa'yla katıldı.
evet, Saadettin ağam da vardı yanımda, evet.
Peki o gün senin e, oğlun e, Ramazan evde miydi?
O da vardı. O annemin başında bekliyordu.
Bahçede taş kırarlardı.
Bahçede taş kırarlardı.
Ben içeride yemek hazırladım, yedirdim.
Evet.
Onlar taş kırardı, ben hasta yatırdım, benim bir tarafım tutmazdı.
Tamam.
Yalan söylüyor o. Alsın benim günahımı.
Hanım dikkatli konuş. Bir şey söyle. Kendi evinden baktığında Ümmü orada ne yaşıyordu? Neler yaşıyordu? Nelerle karşı karşıya kalıyordu? Ümmü'yü altı kere dövdüler. E, Akileli Yavuz diye oradan her şeyi görmüşsün galiba. Doğru mu?
Duydum, görmedim, duydum, kulaklarımla duydum. Sabahla kocasıyla dövüştü. Bu çocuk bizim değildi. Zaten çomak gitti kocasından. İkindin de oğluna dedi ki, ben bu çocuğa bakmam.
Bunu da çıkaran bu zaten Didem abla bak.
Siz bağırışın, çığırışın, rezil olun.
Ha, tabii. Ben Allah'a
Ulan
Biz duyunca
camine...
ana... Ulan işte hala aynısını konuşuyor.
dedikoduyu niye çıkarır?
Ispatlıyor, hala aynısını konuşuyorsunuz lan. He? İşte ispatlıyorum oğlum hani ya.
Bağırışıp çığırışan sizsiniz. Bağırışıp çığırışmayın o zaman.
Sizin kadar mı yaptık oğlum? Ebenize yaptığımızı biz mi yaptık?
He. Ne yaptık?
Ebenize yaptığınızı biz mi yaptık ulan? Ebenizi kendiniz öldürmediniz mi lan siz?
Ben askerdeydim, ben askerdeydim.
Madem dökülecek buraya ortaya. Haydi. He?
Babaanne, babaanneyi mi öldürdüler?
Benim babaannem vefat ettiğinde ben askerdeydim.
Neredeydiniz?
Ben askerdeydim vefat ettiğinde.
Ben orasını bilemem ama ben onu iyi bilirim. Haydi madem çıkacağız ortaya.
Bir dakika Durane Hanım sen kulağınla bir şey duymuşsun. Ee, kaynana Akile Ümmü'ye Yasin senden değil Çumralı oğlandan e, demiş, sen de bunu kulağınla duymuşsun, doğru mu?
Evet, evet.
Ha, Çumra meselesi de yeni çıkıyor Didem abla.
Sınırdan geldi.
Ya neler çıkaracaklar? Dur, duyduk sıra. Daha
Bak dedi,
Çumra meselesi
neler
ben bu
de yeni
çıkaracaklar?
çocuklara
çıkıyor bak.
Bir dakika.
bakmayacağım.
Ha. Ne dedi ne dedi?
Ben bu çocuklara bakmıyorum dedi. Ben bu çocuklara bakmam da vermem de dedi. Cehennem ol git dedi.
Sen
Lütfen hakaret etmeyin. Bu arada e, şimdi onu söyle e, yani şimdi kıyafetler var ya, çocuğun kıyafetleri.
Onu söyleyeyim.
Hocam kusura bakmayın.
Yok yok.
Ben vallahi kendimi kaybediyorum.
Bu arada e, şimdi bana Ümmü diyordu ki, Ümmü diyordu ki arkadaşlar o şeyi açıklayayım da ben.
Bakın ben özür diliyorum sizlerden bak.
Onunla ilgili yarın tabii yayında da sormak, her şeyi açık açık soruyorum. Kusura bakma. Şimdi e, o kıyafetler e, bir çocuğunuzun kıyafetleri arama çalışmalarında katı, e, arama çalışmalarında kullanılmak üzere e, çocuğun kıyafetlerini muhtar alıyor. Ve muhtar dur
Benden muhtar almadı Didem abla.
Dur.
dur tatlım benim, başka bir şey söylüyorum. Kıyafetleri muhtar alıyor. Sonra işte arama çalışmaları bitiyor. Sözüm ona siz üzülmeyesiniz diye o kıyafetleri size vermiyor. Hatta işte o kıyafetlerin üzerinde bir şey bulabilirler mi, bir şey arayabilirler mi gibi muhtar böyle bizim ekibimize de sorular soruyor. Muhtar Ercan. Şimdi biz o kıyafetlerin <coughs> üzerinde bir şey bulduk.
İnşallah Didem abla.
İki tane saç teli bulduk. <coughs> Doğru mu arkadaşlar? İki tane saç teli bulduk. O saç telinden o
Öyle bir şey varsa onların herhalde o çocukların elbisesi var da herhalde değil mi abla? Bir bakalım.
Ben ım, şunu
Tamam mı?
ben e, Yasin'in babasının sen olmadığınla ilgili o saç telinden D N A yapılabiliyor mu?
şey yapayım Didem abla şu.
Yapılır.
Yapılır.
Ben de Yavuz, adım Yavuz gibi eminim.
Tamam, biz bütün dedikoduları bu şekilde bitirebiliriz.
Burada da çıkaracağım zaten. Hepsini çıkaracağım.
Tamam.
Bunlara da göstereceğim zaten.
O zaman o çocukların, yani o iki bulunan saç telinin e, işte yani şey, şeyin kıyafeti, Yasin'in kıyafeti üzerinde bulunduğu için büyük olasılıkla onun olma ihtimali olabilir. Bilmiyoruz yani. E, D N A çalışmasına var mısın yok musun?
Ben varım, her zaman açığım ben. Her zaman.
Tamam.
Her şeyinizi.
Tamam peki onu da yapacağız. Sonra Şeviklere soracağım başka sorular da var. Bir araya gidelim sonra tekrar.